Saat kaç oldu Suna? Acaba yetişemedi mi Kaya Bey cennete?
Yetişmiştir canım. Bırakır mı hiç kızını? Bunca yıl sonra bulmuş bırakamıyor tabii. Konuşmaya dalmışlardır, o yüzden gecikmişlerdir böyle.
Keşke hiç gelmeseydi bu herif. Her şeyi daha da karıştırdı.
Herif dediğin Cennet ablanın babası. Ama sus, konuşma şimdi sen de.
Geldiler. Ablam bulmuş yanında.
Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim.
Dedim sana, gördüm. Hadi kalk. Hadi kalk, bulmuş işte kızı.
Aman ha, sakın hasta oldum deme. Mukaddesler şimdi beni.
Hiç de bile. Benim babaannem pamuk gibidir. Babaannem.
Pamuk prenses mübarek.
Tamam tamam dur burada çok yaklaşma. Farları da kapat.
Ah Cavidan, dolan bakalım kedi gibi peşimde. Daha ne kadar dolanacaksın?
İçeri geçin, hava soğuk, hasta olacaksınız hadi.
İçeri gelmeyecek misin sen de?
Arzu Hanım ne yapıyoruz? Bekleyecek miyiz burada? Arzu Hanım.
Tamam sen gidebilirsin. Gerisini ben halledeceğim. Allah'ım ne yapacağım ben? Ne yapacağım Allah'ım? Yapacaksın Arzu. Yapmak zorundasın. Başka çaren yok.
Ben biliyordum böyle olacağını. O kız aynı annesi. Bunlar ana kız şeytana papucunu bile ters giydirirler. Ne yaptı? Ha?
Sarhoş etti değil mi? Tabii. Zayıf anından faydalanıp fırsatı değerlendirdi. Kaçar mı o küçük yılandan?
Nilgün, yeter uzatma.
Neyi uzatmayayım Cengiz? Hı? Neyi uzatmayayım? Sanki oğlum suçluymuş gibi hepsi kapıya dayanmışlar. Bana bak. Hiçbir sorumluluk almayacaksın üzerine. Duydun mu beni?
Çıkın gidin, istemiyorum hiçbirinizi, çıkın hadi. Oğlum tamam, bir şey demiyoruz. Ama sadece yanındayız, arkandayız, bunu bil.
İşte zaten ben bunu istemiyorum. Yanımda da durmayın, arkamda da durmayın. Beni yalnız bırakın, rahat bırakın beni. Defolun gidin. İstemiyorum. Gidin hadi.
Ya Selim haklı. Yeter artık. E sonuçta koca koca insanlar. Bu kadar büyütülecek bir şey yok. Hadi kalk. Bu kadar üzerine gidilecek bir şey yok.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Ya ben hiçbir yere gitmiyorum diyor. Defolup gidin. Hadi. Gidin.
Nilgün hadi. Hadi gidiyoruz hadi. Nilgün hadi.
Ben hepinizden özür dilerim. Ne yapacağımı bilemedim. Yaşadıklarımı kaldıramadım. Kaçıp gitmek en doğrusu olur diye düşündüm. Besteciğim, bari sen anla beni. Küs müsün bana?
Yo, alıştım artık ben.
Canım, cenneti de anlamak lazım. Öyle değil mi? Kolay değil, her şey üst üste geldi. Kim olsa kaldıramaz. Neyse hadi oldu bitti, artık uzatmayalım.
Gerçekten uzatmayalım. Kasvet çöktü be. Hadi kızım, ufaktan eve gidelim hadi.
Ne evi?
Baba evi kızım. Ha? Ne güzel oda yaptım sana. Gel bak bakalım beğenecek misin?
Olmaz öyle şey. Cennet hiçbir yere gitmiyor. Biz seninle böyle konuşmadık da.
Hanım teyzeciğim, senden izin mi alacağım ben şimdi? Ha? Babasıyım onun. Tabii ki bende kalacak.
Olmaz dedim. Cennet'in evi burası. Ben yaşadığım müddetçe de onun yeri benim yanım.
Belki ablam da gitmek istiyordur Mukaddes teyze. Zaten kaçacak yer aramıyor mu? Bırak o karar versin.
Ben gidemem. Ailemi bırakıp hiçbir yere gitmem ben.
Ben neyim kızım? Ben senin baban değil miyim? Ben de bu ailenin parçası değil miyim?
Evet, babamsın. Ama sen yokken onlar vardı. Babaannem, Suna ablam, Bestem, Ömer. Onlar olmasaydı ben bu yaşadıklarıma dayanabilir miydim sanıyorsun? Eğer ben hala ayaktaysam onların sayesinde. Onlar benim ailem. O yüzden lütfen beni bir seçim yapmak zorunda bırakma.
Tamam tamam. Eyvallah kızım, eyvallah. Sen ne dersen o. Yeter ki bana sırtını bir daha dönme. Canım kızım benim. Evet, bana müsaade o zaman. Kızımın güzel ailesi. Hadi iyi akşamlar. Hadi madem sen az daha evcilik oyna Cennet kızım. Biz de annenle ilgilenelim.
Nereye kayboldu bu? Şimdi buradaydı. Allah kahretsin. Gördü mü beni yoksa?
Korkma benim.